İstanbul Bağcılar'da bir inşaatın temelinde çökme yaşandı. Yan apartmandakiler deprem oluyor sanıp dışarı fırladılar. Evlerinden olan bina sakinleri defalarca uyardık diyerek ihmal iddiasında bulundu.
Bum diye bir ses çıktı abi. Sallandık işte. Binayı boşaltın, binayı boşaltın diye bir ses çıktı.
Burası komple çöktü.
Onlar deprem oluyor sandı ama gerçek başkaydı.
Burası çıtır çıtır yavaş yavaş çöktü.
Dün gece Bağcılar'da korku dolu, panik dolu anlar yaşandı. Altı katlı Nergis apartmanında oturanlar büyük korku yaşadı. Çünkü bu apartmanın yanındaki inşaatın temelinde çökme meydana geldi. Apartmandakiler deprem oluyor sandı, kendilerini sokağa attı.
Eşyasını alabilen aldı, kimi battaniyesiyle, kimi de evdeki can dostuyla dışarı çıktı. Çökmenin boyutu gün ağarınca anlaşıldı. Apartman sakinleri inşaatı yapan müteahhiti suçladı.
Perde duvar çekmemiş. İhmal var abi tabii ya.
Olay yerine hemen ekipler geldi. Şerit çekildi, bina boşaltıldı ve sonrasında ise apartmanın girişine işte bu mühür vuruldu. İkinci bir emre kadar apartmana girişe izin verilmeyecek. Eşyalar evde kaldı. Evlerini boşaltanların kimi belediyenin ayarladığı otele, kimi ise akrabalarına gitti.
Bir iki gün önceden uyardık işte açılma yapıyor bina diye. Dün biraz daha açtı işte akşama da ne oldu? Akşam da orası çöktü. Şu anda da mühürlü.